Herkese merhabalar. Karşımızda bir gazete küpürü bulunmakta arkadaşlar. Servet-i Fünun gazetesi yıl 1928 yılına ait bir gazete küpürü. Bakalım ne söylemiş? B sesim, vav sesim var. Bu. Elif harfim T, Nun, K, T ve H sesim var. Etikete, dal, kaf ve T sesim var. Dikkat. Dikkat edilmesi gereken etiketi de aşağıya ne yapmış? Göstermiş aşağıda. B sesim, vav sesim, mim, vav, nun, T ve Y sesim var. Nasıl okuyacağım ben bunu? Bomonti. Zaten haberin içeriğinde de var değil mi? Bakın Bomonti diye yazmış. Gayn, elif harfi G olarak okunacak. Zel, vav, zel, lam, rar. Y, nun ve nef harflerimiz var. Gazozlarının, Bomonti gazozlarının Elif, T, Y, Kef, T, Lam, Rar ve Y sesim var. Etiketleri T, Kaf, Lam, Y ve dal sesim var. Taklit, Elif, Vav, Lam, Nun, Y, Vav ve Rar harfim var. Olunuyor demiş ilk satırda. İkinci satıra bakalım. Elif, Sat ve Lam harfim var. Asıl. Evet, klavye mouse kullanabilirsem. Asıl Elif, T, Y, Kef, T, Lam ve Rar harfim var. Etiketler. Asıl etiketler. B, Vav, Dal ve Rar harfim var. Budur. Asıl etiketler budur. Dal, kaf ve T sesim var. Dikkat. Elif, Y, dal, Y, Nef ve zel harfim var. Ediniz. Dikkat ediniz. Ve bakın vav harfimiz var tek başına. Buradaki T sesi arkadaşlar kaf sesindeki noktası olduğu için koymamış da olabilir. Ama T sesimiz. T, kaf, lam, Y, dal, nun ve Y sesimiz var. Taklidini Elif harfimiz üzerinde met işareti var. Bu neydi? A harfi olduğunu biliyoruz artık bunun, değil mi? Lam, mim harfimiz elifle birleşmiş ma olarak okunacak. Yani bu da lam, mim ve elif harfimizin birleşimi var. Y sesim, nef sesim ve zel harfim var. Almayınız demiş.
Evet, almayınız demiş. Matbu yazısıydı zaten. Kolaydır. Matbu arkadaşlar. Bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.